Üf, ya sen gene mi uyuyorsun? Kalk artık ya. Ocakta yemeğim var. Ramazan'ı tek başına markete gönderemem. Bunun için bir şey bulmam lazım. Bir çare. Ne yapabilirim acaba? Buldum. Kafasına evli yazayım da. Zaten uyurken fark etmez. Dışarıdakiler de evli yazıyor diye yaklaşmaz ona. Şşş. Şşş. Hadi kalk kalk markete git de gel.
Ne alacağım markette?
Ekmek alacaksın.
Oh, ekmek mi alacağım?
Hı. Ne oldu?
Millet salak salak bana gülüyor.
Ya gülünecek haldesin.
Niye?
Bilmiyorum.
Fazla mı uyumuşum? Gözlerim şişmiş.
Gözlerin şişmiş, alnın morarmış, siyah siyah lekeler bile var yani.
Allah Allah. Bir aynaya gidip bakayım.
Bir bak da gel yürü.
Ulan Feyza. Yine kafama evli yazmış.